Herkese selam. Bir süredir video çekemiyordum. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. Yani haftada yetmiş seksen saatleri zorluyorum. En kötü altmış saat çalışıyorum. Ee, çok da vaktim olmuyor. Bir de mental olarak çok da yorgun oluyorum. Video çekmeye fırsat bulamadım. Ee, bir de bu kadar çok çalışıp yani ayda dört, beş, altı bu civarlarda bir gelir elde edip de e, geçinmek zor Amerika'da bu şartlarda. Yani geçiniyor muyum? Geçiniyorum ama ben bu kadar çok yoğun çalışıyorsam biraz para kazanmayı beklerim. Ve bu istediğim ölçüde kazanamıyorum. Artı bir de hani beş altı bin dolar iyi para, güzel para ama gideriniz var. Ya ev kirası ödüyorsunuz, ıvır var, zıvır var. Zor oluyor arkadaşlar. O yüzden ben de tekrar taşınma kararı aldım. Yani Moab'a gitmiştim. Tekrar Denver'a geri döndüm ama deniyoruz işte bir şeyler. Ama o yani güzel gitmiyor. Ya benim istediğim gibi gitmiyor. Güzel gidiyor aslında da. Benim istediğim gibi gitmiyor. O yüzden Can Arman Şan okuluna gideceğim. Şuradan göstereyim. İşte bu gece yola çıkacağım. on yedi saatlik yolum var. on sekizdeyin siz. Mola falan versem. Ne kadar milmiş? Denver, Colorado'dan Dayton, Ohio'ya gideceğim. Bakalım bin iki yüz mil diyor. Herhalde bir günde giderim diye düşünüyorum. Gidemezsem bir buçuk gün olsun hadi. Neden tır işine geçeceğimi düşünürsek ya sekiz on bin dolar para kazanıyorsunuz ve gideriniz yok. Yani giderim olmadığı için iyi. Çünkü burada ben giderim çok fazla. Yani ev kirasıydı, araba benzini, sigortası, o bu şu derken zor oluyor. Yani hani birikim yapamıyorsunuz. Yani geçinebiliyorsunuz, geçiniyorsunuz da birikim yapamıyorsunuz. Ne oluyor lan orada? Of, şu an Aurora'dayım. Mississippi abi. Burası böyle. Şöyle biraz kamerayı çevireyim. Polisleri görün. Burada hep bir olay var. Bu sefer kaza sanırım. Hmm. Kötü kaza olmuş. Biliyorsunuz bu arada bu eskiden ben burada oturuyordum. Geçen sene burada yaşıyordum. Dediğim gibi yani geçinebiliyorum. Köşeye biraz birikim de yapabiliyorum aslında. Küçük üç beş bir şey de. Ya o, o hani ayda beş yüz dolar bin dolar biriktirmek de olacak şeyler değil yani. Ben buraya kadar geldiysem, bu kadar yoruluyorsam, çalışıyorsam biraz birikim yapabilmeyi isterim. Ama istediğim ölçüde birikim yapamıyorum.
Bu yüzden tır işine gitme kararı aldım. Yani sekiz on bin dolar güzel para. Ama ev kirası vermiyorsun, giderin yok. Sadece yemek giderin var, başka bir giderin yok. O da olsun zaten bir zahmet. Böyle. Size paylaşayım dedim. Artık tır okuluna video çekme fırsatım olursa, <coughs> vaktim olursa artık o, o zaman da çekerim. Hem siz de bütün bu süreci nasıl işlediğini görmüş olursunuz. Dediğim gibi Amerika pek şey değil ya. Bu hani Türkiye gibi bir şey oldu yani. Geçim sıkıntısı falan. Abi ben Amerika'ya geliyorsam bu Amerika'nın dünya lideri ol ise böyle olmaması gerekiyor bu ülkenin. Çünkü bu ülkenin çok fazla handikapı var. Çok fazla kusuru var. Eksiği var. E, işte bunları amorti etmesi için sizin para da kazanıyor olmanız lazım. Sonuçta burası kapitalist bir ülke. Devlet diye bir şey yok. Sağlık sistemi yok. Eğitim sistemi yok. Yani bunlara para harcamıyorlar. Ama vergi ödüyorsunuz. E, şimdi şöyle söyleyeyim, nasıl anlatayım. Türkiye'de on bin T L maaş kazandınız. Bu on bin T L'nin beş bin T L sizden kesiliyorsa bu size sağlık, eğitim olarak geri dönüyor. Emekli oluyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Ne bileyim, sosyal haklar, ıvır zıvır bir sürü şey var. Bu ülkede bunlar yok. Bu ülkede siz maaş kazanıyorsunuz. Sağlık sigortanız yok. Eğitim paralı. Yani gideriniz var. Hani bunları devlet karşılamıyor. Bunlar için bir para, para da ödemiyor. Ödenek de vermiyor. Emeklilik deseniz zaten altmış beş yaşında aynı Türkiye gibi emekli oluyorsunuz. Böyle bıçını, yani yaş yetmiş iş bitmiş hesabı. E, tamam, okey. yetmiş yaşına geldin, altmış beş yaşına geldin, emekli oldun. Kaç para alacaksın? bin iki yüz dolar. bin iki yüz dolar burada ev bile kiralayamazsınız. O da kiralarsınız. Yani altmış beş yaşından sonra gidip de <laughs> dört tane Venezuelalı ya da Meksikalı'yla aynı evde paylaşmak güzel değil. O yüzden bu ülkede biraz para kazanılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu benim fikrim vardı. Doğru da olmayabilir. <clears throat> Ama hani bu ülkenin size para sunması gerekiyor. Hani biraz para birikim yapıyor olmanız lazım ama biz yapamıyoruz. Çünkü pahalı. Enflasyon var Amerika'da şu an. Herkes diyor resesyon mesela yok. Resesyon falan yok abi burada. Her yer iş kaynıyor. Çok fazla iş var burada. Ama bu işlerin karşılığında ne kadar para kazanıyorsunuz ona bakmanız lazım. <clears throat> Yani haftada kırk saat çalışarak burada hayatta kalmak pek mümkün değil. Dayı ne yapıyorsun ya? İşte bunlarla uğraşıyorsunuz. Uyudu mu, kaldı mı, sızdı mı, ne yaptı belli değil.
Artı burası çok tehlikeli bir ülke. Yani hırsızlık, mırsızlık, silahlı çatışma, bunlar da var. Şuradan bir benzin alayım. Ben bir benzin alayım, devam ederiz. Evet. Dediğim gibi e, burada bu kadar fedakarlık yapıp da ben karşılığını aldığını düşünmüyorum şahsen. Çünkü gerçekten çok çalışıyoruz. Ya bu çok çalışmanın karşılığında beş altı bin dolar büyük para gibi gözüküyor ama arkadaşlar ev kirası ıvır zıvır derken e, tuzlu oluyor. Çünkü araba kredisi ödüyorum. Yani zor oluyor. O yüzden dediğim gibi para biriktirebilmek bilmek için tır işine gitmeye karar aldım. Çünkü tır işinde şöyle, yani sekiz on bin kazanıyorsunuz ama ev kirası vermiyorsun, benzin yok, sigorta yok, ıvır zıvır yok. Bütün para size kalıyor. Bir tek yemek parası var. Bu açıdan para biriktireceğimi düşünüyorum. Umarım böyle olur. Hani böyle planlıyorum. Umarım bu şekilde gerçekleşir. Mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hem giderden kısıyorsunuz hem gelirden. Ya düşünsene sekiz on bin dolar neredeyse benim iki, iki katım. Şu an kazandığımın iki katı yani. Hem iki kat kazanıyorsunuz hem gideriniz daha az. Bu yüzden tır okuluna gitme kararı aldım. Hem bilmiyorum yani insanlardan da yoruldum. Yani şöyle söyleyeyim, Uber'de müşteri taşıyorum, insan taşıyorum ama çoğu insan değil yani. Hele bir zenci falan denk geldiyse, hani ırkçı, Amerikalılar ırkçılık yapıyorlar ya zencileri. Yani evet, sebebini Türkiye'deyken konuşması kolay. Ya zenci onlar iyi insanlar falan demesi kolay. Burada onu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani arabada burnunu karıştırır, yere tükürür, bahşiş vermez. Bahşiş vermesi tamam, hani gönül, o gönüllü olan bir şey de. Ya ben hiç bilmiyorum, çok sıkıntılar. Onlar da hak, ed- hak ediyorlar yani. Sütten çıkmış ak kaşık değiller. Bu yüzden e, dediğim gibi bunu aldım. Uber yapmaktan yoruldum. DoorDash zaten geçen sene patlamıştı. DoorDash geçen sene bitmişti. E, Lyft yılbaşına gitti. Uber de şu an çok ciddi fiyatları düşürdü. Ya Uber zaten bunu arada yapıyor. Bazen çok düşürüyor da. Ya bunlarla uğraşmak saçma arkadaşlar. Biz çünkü dediğim gibi hani ben ev kirasını hep aynı veriyorum. Araba kredisini hep aynı veriyorum. Ama gelirim hep aynı ol- olmuyor. Artı hani gelirim iyi olsa birikim yapabilsem tamam. E, birikim yapamıyorum. E, ben her, her iki üç ayda bir böyle patlayacaksam ooo yani.
Ben de o yüzden gideyim tır okuluna dedim. Ha bu arada parayla da gitmiyorum. Can'la, yani Can'ın orada bir çalışanla görüştüm. Dedim bende para mara yok. bin dolar param var. Ben geleyim. Kredi kartına taksit yapar mısınız? Yaparız dediler. Hani ona güveniyorum. Hani aldığım risk aslında çok büyük. Yani cebimde bin dolarla tır okuluna gidiyorum. Ha, bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Başarabilecek miyim? Umarım dedikleri gibi olur. Tabii ki tereddütlerim var benim de. Ama denemekten başka çare yok, yok, yok çünkü para kazanma şansı vermiyor Amerika. Ya ben şu an bu çalışmama sekiz on bin kazanıyor olmam lazım. Ama Amerika büyük Türkiye olmuş ya. Hani geçim olarak. Artık çok tehlikeli bir ülke arkadaşlar. Yani arabam mı çalınacak, ne bileyim silah mı çekecek, ıvır zıvır. Burası güvenli bir yer değil. Türkiye gibi değil burası. Çok tehlikeli bir ülke aslında. Ya mesela Los Angeles'ta arkadaşım var, onunla konuştum. Kaza yaptı. E, birikimi de yoktu fazla kaza sonrası. Çocuk bildiğiniz artık hayatını evsiz olarak devam edecek. Arabada yatıyor. Hani çalışıyordu çocuk da, hani çalışmayan birisi değil. E, bakıyorsunuz abi, çalışan da geçiniyor, çalışmayan da geçiniyor. Anlamadım nasıl oluyor da. E, çalışmayan göçmen geçinmiyor tabii ki. Hani çalışmayan Amerikalı da geçiniyor. Ama dediğim gibi hani bu, bu şeylerle olacak şeyler değil yani. Bu şekilde çalışarak para birikmez. Ben para biriktirmedikten sonra ne anlamı var? Yani. O yüzden tır abi. Aklın yolu bir. Ya tır da zaten bir iki sene patlar da patlamadan yapabildiğim para yapayım yani, o kafadayım. Neyse, sonraki videolarda görüşürüz. Ben birkaç video daha çekmeyi düşünüyorum.